Videoma hoş geldiniz. Havaların soğumasıyla beraber sonbahara yavaştan bir girmiş bulunuyoruz ve sonbahara uygun kitap önerisi yapmaya geldim. Bu önerilerimin hepsi zamanında sonbaharda okumuş olduğum kitaplar. O yüzden tadı bambaşka geliyor bana. Bilmiyorum gerçekten mevsimle bir alakası var mı ama o sonbaharda biraz sisli, kapalı havalarda okumak bu kitaplar bana daha iyi geldi diye düşünüyorum. Bu yüzden bunları sizlerle paylaşacağım. Eğer bu kitapları okumadıysanız bence videodan sonra bir e, düşünün derim. İlk kitabım olarak bunu göstereceğim. Ayfer Tunç'tan Kapak Kızı. Bunu bilmiyorum, bir dört sene önce okumuşumdur. Ee, yine bu zamanlar okumuştum. Ekim başı gibi okumuştum ve Ayfer Tunç'la aynı zamanda ilk tanışma kitabımdı. Gerçekten tadı bir başkaydı. Bu kitap aslında bir üçlemenin ilk kitabı. Diğer kitapları Yeşil Peri Gecesi ve üçüncü de Osman. Zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimalle, fakat e, seriden bağımsız olarak da bence okunabilir. İlk kitap Kapak Kızı'nda ne anlatıyor derseniz, Kapak Kızı'nı okuduğunuzda şöyle bir atmosferle karşılaşacaksınız. E, hava soğuk, karlı ve bir tren yolculuğu. Ve bu tren yolculuğu e, sırasında birbirleriyle sohbet eden iki genç, biri kadın biri erkek olmak üzere ve ortak bir tanıdıkları olan Şebnem üstünden sohbetin ilerleyişini göreceksiniz. Şebnem, bu kitapta Şebnem'i göremiyoruz. Sadece Şebnem'den bahsediliyor. Aslında Şebnem bambaşka bir insanken insanların Şebnem'i nasıl gördüğünü okuyoruz biz sadece bu kitapta ve bir sonraki kitapta Yeşil Peri Gecesi'nde artık bir Şebnem karakterini görebiliyoruz. Asıl onun hislerini o kitapta okuyoruz. Bu kitap insanların dışarıdan nasıl göründüğüne dair bir kitap diyebilirim kısacası. Şimdi klasiklere giriş yapabiliriz. Monte Cristo Kontu. Bu kitabı zaten göstermesem olmazdı. Ben bu kitabı yine e, hangi yılda şu an net bir şekilde hatırlayamıyorum. iki bin yirmi olabilir mi? iki bin yirminin Ekim ayında okudum diye hatırlıyorum ve benim klasiklere bambaşka bir gözle bakmamı sağlayan bir kitap aynı zamanda ve e, o zamanı benim için çok eğlenceli kılmıştı Monte Cristo Kontu. Bu yüzden e, sonbahar denince böyle e, bu kitap aklıma geliyor ilk olarak. Bu kitabı da yine sizlere önermek isterim. Çok bilinen, duyulan bir kitap. Ee, okumadıysanız okumanızı öneririm. Ee, birkaç cümleyle bahsedeyim. Aslında bu iki cilt koskocaman bir intikam hikayesini anlatıyor. Arkadaşlar, bizim Türk dizilerinden de Ezel'e ilham kaynağı olmuş bir roman aynı zamanda.
Fransız edebiyatından Alexander Dumas çok güzel bir eser yazmış. Gerçekten okumanızı şiddetle şiddetle tavsiye ederim ve zaten kalın bir kitap olduğu için gerçekten yani on gün iki haftanızı alabilir ve size bu zamanda çok keyifli anlar yaşatabilir diye düşünüyorum. Kışın böyle kalın kitap okumak, hele böyle cilt cilt okumak gerçekten çok güzel. Ne diyebilirim? Çok güzel. Yine aslında bayağı bilindik bir kitaptan bahsedeceğim. Uğultulu Tepeler. Yine bunu bunu hangi sene okudum? iki bin yirmi ikinin mi? iki bin yirmi birin mi? Ee, yine Kasım ayında okudum diye hatırlıyorum bu kitabı. Hatta bu kitabı okurken böyle hava bayağı rüzgarlıydı ve Uğultulu Tepeler hep bana o rüzgarı hatırlatıyordu. Uğultulu Tepeler aslında benim aynı zamanda bu nasıl bir kitap dediğim bir kitaptı. Çünkü öyle büyük bir nefret, öyle büyük bir nefret var ki kitabı okurken midem bulandı diyebilirim ama kötü anlamda değil. Sadece kötü bir şey olduğu için böyle bir nasıl olabilir böyle bir şey diye bir başım döndü. Bu şekilde size bu nacizane çok güzel kitabı kesinlikle bu aylarda öneririm ama bir ay sonra falan okuyun bence. Yine siz de Kasım, Kasım'ın sonlarına doğru okursanız daha güzel olur diye düşünüyorum ve kesinlikle gerçekten sonbaharda okunacak bir kitap. Zaten kitabın görseli bile sonbaharı andırıyor. Kitap zaten çok bilindiği için daha fazla bir şey demek istemiyorum. Sadece bu kitabı yani gördüyseniz, okumadıysanız bu aylar için okuyabilirsiniz. Yine klasiklerden devam edelim. Sis kitabım. Bu kitabı ne zaman okumuştum? Gerçekten iki bin yirmi zamanında okudum herhalde ama çok fazla e, ileri bir tarih değildi. Herhalde Eylül'ün son zamanları, aynı şu zamanlar gibi okumuştum diye hatırlıyorum. Sis kitabı adından da anlaşılacağı gibi gerçekten e, bir sisin içindeymiş gibi hissettiren bir kitaptı beni. Ve hani kitabın ne olduğunu anlamaya çalıştığım bir kitaptı gerçekten kitap boyunca okurken. Bu yüzden konusunu size anlatmayacağım ama kesinlikle inanabilirsiniz, bu kitapta sonbahara uygun bir kitap. Kitapta çok fazla psikolojik e, ruh halleri betimlenmiş, anlatılmış. Bu da aslında güzeldi gerçekten. Çok sevmiştim okurken ve çevirisini de Behçet Necatigil yapmış. Kitabın arkasındaki şu sözü size okumak istiyorum. Ne büyük acılar ne de büyük sevinçler öldürür insanları. Bu yüzden bu acı ve sevinçler küçük küçük değersiz şeylerden oluşmuş muazzam bir sisle sarılı gözükürler. Evet, işte hayat dediğin bir sis olup olacağı. Hayat bir sistir. Kitabın arkasına, kitabın içinden geçen bir cümle arkadaşlar. Şimdi tuğla bir kitapla geldim sizlere. Canetti'den Köyleşme kitabı. Şöyle göreceğiniz üzere bayağı kalın. Merak ettim kaç sayfaymış bir bakalım. beş yüz altmış beş sayfa. Ben bunu iki bin yirmi ikinin Kasım aylarında mı? Yok, iki bin o civar bir şey okudum arkadaşlar. Şimdi yirmi birler yirmi ikiler karıştı ama yirmi ikide okudum diye <laughs> hatırlıyorum. Ve gerçekten bayağı şey e, zamanım almıştı okumak. Çünkü günde elli altmış sayfa civarı okuyordum. Yani çok aşırı hızlı okunacak da bir kitap değildi. Bu arada kitabın arkasında otuz sekiz T L yazıyor. Görünce bir sinirim bozuldu. Ee, yavaş yavaş okuduğum bir kitaptı. Çünkü böyle hızlı okunacak bir kitap değildi. Biraz açıkçası e, zordu diyebilirim. Böyle aşırı zor değil. Şimdi kişiden kişiye değişebilir ama e, çok kolay bir kitap olmadığını bence bilin. Biraz böyle sindirilmesi gereken kitaplardan ve aslında kitabın konusu çok güzel, çok değişik bir konusu var. Çoktandır kendi fil dişi kulesine çekilmiş bir aydının trajedisine cisimleşen körleşme, insanoğlunun kendi eliyle kurduğu, sonra da kendisine yabancılaşmış, düşman kesilmiş bulduğu dış çevreyi son derece özgün bir biçimde en uçta sayılabilecek araçlarla tasvir etmeyi başarıyor. Şimdi bunun şöyle bir konusu vardı. Gördüğünüz gibi devasa bir e, kitapla bulunan bir, nasıl denebilir, bir adam e, var. Evinde bir sürü kitap var. E, ve bu, yani kısacası bu adamın başına gelenler, bu adamın hayatı diye anlatabileceğim bir konusu var. Ve gerçekten bu kadar çok kitabının olmasının böyle kötü yanları e, vesaire, sürekli aklına kitap geliyor, o kitapları okumak istiyor, zamanı yetmiyor, kendine zaman yaratmaya çalışıyor. İş, hani böyle yani vaktini alabilecek şeyleri azaltmaya çalışıyor. Yani tüm vaktini kitaba <laughs> vermeye çalışıyor aynı zamanda gibi böyle şeyleri anlatmış ve mesela evine gelen temizlikçi acaba kitapları çaldı mı diye endişeleniyor. Böyle kitaplarla ilgili aklınıza gelebilecek bu kitaba sahip olmanın avantajlarını ve dezavantajlarını diyemedim, anlatıldığı bir kitap. Bu yönden gerçekten çok ilgi çekici bir konusu var. Fakat okuması çok da kolay değil. Yani biraz yavaş yavaş okursanız çok iyi olur. Bu arada dışarıda bir satıcı arabası geçiyor. İnşallah duyulmuyordur. Duyuluyorsa da kusura bakmayın. Bu şekilde güzel bir e, kitap. Kesinlikle öneririm. Özellikle yavaş yavaş bir şeyler okumak istiyorsanız bu kitap tam sizlik olabilir. Ve gerçekten konusu açısından da bence çok ilgi çekici değil mi? Şimdi yine e, biraz uzun olan bir kitabımıza geldim. Öncelikle kaç sayfa? beş yüz otuz iki sayfa fakat çok fazla belli etmiyor. İnce duruyor. Gazap Üzümleri arkadaşlar. Ben bunu yine geçen sene okumuştum. Bu vakitlerde Eylül sonu muydu, Ekim başı mıydı ve gerçekten güzeldi. Benim yaşadığım yerde aslında Ekimler çok şey geçmiyor, soğuk geçmiyor. Sadece bugünler biraz soğuk. Birkaç gündür bir soğuk hava var özellikle akşamları.
Yani böyle çok fazla bir soğuk olmuyor. Hani biraz daha soğuk olsa aslında okuduğum zaman daha güzel olurdu diye ben düşünüyorum. Bu yüzden hani biraz daha ileri tarihi alabilirsiniz. Kasım, Aralık gibi okursanız bence daha güzel olur. Çünkü bu kitapta gördüğünüz gibi aslında Amerika'da yaşayan insanların evlerinden, yurtlarından kovuluşu ve sonra yaşadıkları başlarına gelen üzücü olaylar, evsiz kalmak, yurtsuz kalmak, işte o soğuk çadırda yaşamak ya da arabada yatmak, ıslanmak, giyeceğe kalmamak, böyle şeyler anlatılıyor kısacası. Hani bu yüzden soğukta okumak gerçekten kitabı anlamaya daha çok yardımcı olur diye ben düşünüyorum. Kitap zaten anlatmaya bile gerek yok aslında. Biraz klasikleşmiş, sürekli listelerde olan, okuması gereken kitaplardan biri. Sadece kış ayında ya da sonbahar ayında okursanız bence daha güzel, daha verimli olacağını ben düşünüyorum. Bu kitabı çok fazla bilen var mı bilmiyorum ama bilmiyorsanız da kesinlikle bir tanışın. Kum Tefrikaları Ömür İklim Demir'den. E, hikaye kitabı olan ince iki tane kitabı daha var diye biliyorum. Ben ilk olarak bu kitabıyla başladım. Tanışma kitabım ve daha başka kitaplarını okumaya sıra gelmedi henüz. Ama çok merak ediyorum çünkü bu kitap gerçekten öyle böyle bir kitap değil. Kitap şöyle başlıyordu arkadaşlar. E, teyzesinden mi halasından mı bir ev miras kalıyor ve o eve gidiyor. O evde işte halasının eşyaları, eniştesinin eşyaları böyle e, evi karıştırmaya başlıyor. Derken eniştesinin eşyalarının arasından bir defter buluyor ve eniştesi havacıymış arkadaşlar. Pilot üniformaları falan da var. Ve o defteri okumaya başlıyor ki o defter e, nerelere nerelere götürüyor. Hikayesi bambaşka bir hikayesi varmış. Eniştesini e, başka bir şekilde öldü bilirken aslında neler yaşamış onu öğreniyor ve gerçekten e, nasıl desem biraz hayalimsi çok güzel bir atmosferi var kitabın. Bunu da yine size kesinlikle tavsiye etmek isterim. Kitabın dili de çok güzel, edebi cümleleri çok güzel. Bunları da çok sevdim aynı zamanda ve gerçekten sonbahara çok çok uygun bir kitap. Arkasından şöyle bir paragraf yazmışlar. Bunu sizinle paylaşacağım. Panjurların gölgesi yüzümde parlayıp söndüğünde bıyığımla oynuyordum. Ardından boğuk bir gök gürültüsü geldi. Sigaramın külünü silktim. Beş saniye önce kor gibi yanan kül, yüzyıllık diğer külün içinde kaybolup gitti. Geçmiş tarafından yutulmak böyle bir şey olmalıydı. Gerçekten ve bu kitapta daha neler neler bulacaksınız diyorum ve artık sizin tercihinize bırakıyorum. Kitaplar bu şekildeydi arkadaşlar. Bu kitapları önermek istedim sonbahar için. Umarım e, okumanız için bir vesile olur. Hangi kitapları okudunuz ve e, söylediğim kitapları beğendiniz mi? Merak ettikleriniz var mı? Benimle paylaşabilirsiniz. E, sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.